Azize! Bu sırtlan sürüsü mü koruyacak seni benden? Bunlara mı güveniyorsun ha? Dağılın lan! Bırakın!
Canına mı susadın ha?
Bu ne cüret? Sen o pis ayaklarına nasıl girersin benim konağıma?
Senin inine meraklı değilim. Sana diyecek bir lafım var.
Çok da umurumdaydı. Senin o leşini kapınızın önüne attırtmadan defol git buradan hadi!
Senin torununun leşini bir bulsunlar hele. Onu götürüp ibret-i alem için Midyat meydanına attıracağım. Sen de gidip o leşi oradan alacaksın.
Sen ne diyorsun?
Torunun geberdi diyorum. Senin torunun Reyyan'ın ardından ölüme atladı. Boğulup gitti suda. Beni uğraştırmadan kendi aldı canını.
Öldü mü? Benim Aslan Bey torunum öyle bir şey yapmaz. Elinin kiri için ölüme atlamaz.
Azize, aklın varsa, aha ben burada, senin evindeyken sıkarsın kafama. Bak silahım yok. Hadi öldür beni. Yok öldürmüyorsan cümle mahlukat ve Allah şahidimdir ki aha bu kara yazmayı takacaksın başına. Ve bir daha asla çıkartamayacaksın. Hem de bunu senin gibi tek kurşun atmadan yapacağım. İşte benim sana son sözüm. Çekil lan!
Öldürdüler onu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.